Eylül, kapı çalıyor. Eylül.
Selin'cim hoş geldin. Girsene. Biz de daha yeni buluşmuştuk zaten. İşlerin durumu kötü biliyorsun. Onu konuşuyorduk. Bu arada Burak'ı dışarıda gördün mü?
Görmedim.
Ben ona çık bir hava al demiştim ama ortalıkta yok. Ne yaptı gitti mi bilmiyorum. Neyse ararız. Sen kapıda kaldın. Gel lütfen.
Ben sizi rahatsız etmeyeyim, iyi geceler.
Ama bir kahve içseydin.
Birazdan geliyorum. Selin. Selin ne yapıyorsun sen?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Selin ne işin var burada Selin?
Bir de soruyor musun? Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Senin burada ne işin var? Geç oldu dedin, Vedat bekliyor dedin, gideceğim dedin. Çıkıp eski nişanlının evine gelmişsin. Ya sen beni o halde bırakıp nasıl gelirsin ya Eylül'ün evine?
Hayır öyle olmadı. Evden çıktıktan sonra Eylül aradı.
O kadar acil bir durum vardı demek. Tek bir telefonla gecenin bir saati fırlayıp buraya gelmişsin.
Evet vardı. Ben önemli olduğunu düşündüğüm için geldim. Sen de beni takip etmişsin.
Seni takip falan etmedim.
Ya nereden biliyordun o zaman burada olacağımı? Selin ne göreceğini düşünerek geldin buraya? Bana bu kadar mı güveniyorsun? Ha? Senin güvenini kıracak ne yaptım ben söyler misin?
Buradasın. Ya buradasın. Biz seninle neredeyse...
Ama gittin. Gittin ve buradasın.
Burak'la ilgili bir konuydu.
Ha.
Bu sabahla ilgili. Bizimle ilgisi yok.
İyi, tamam. Her neyse. Şu an çok sinirliyim ve seninle konuşmak istemiyorum. Taksiye!
Ya Selin çağırma. Gel ben bırakayım seni.
Gerek yok.
Selin Selin!
Hadi aç şunu, aç. Of, Burak neredesin ya? Burak neredesin? Gerçekten çekip gitmiş olamazsın.
Sırtındaki yüklerden kurtul önce. Sonra benimle konuşursun Eylül.
Ne oldu? Gitti mi Selin?
Nerede Burak?
Bilmiyorum. Gitmiş galiba.
Eylül. Burak nerede?
Demir, bilmiyorum. Arıyorum açmıyor. Mesajlarıma da cevap vermiyor.
Sen bana Burak burada, sarhoş, kontrolden çıkmış, gel konuşalım dedin. Geldin Burak yok. Ne düşünmemi bekliyorsun şimdi?
Demir, yemin ederim buradaydı. İyi değildi. Sana kızgındı. Ben bir şeyleri çözün diye.
Sen mi çağırdın Selin'i?
Tabii ki ben çağırmadım. Neden böyle bir şey yapayım ki?
Beni arayıp buraya çağırman, arkamdan da Selin'in gelmesi tesadüf mü yani? Burak var dedin, o da yok ortada.
Belki Burak çağırmıştır bilmiyorum. Ama yemin ederim ben çağırmadım.
Siz, Burak'la ikiniz başından beri birlikte hareket ediyorsunuz değil mi? Bir şeyler karıştırıyorsunuz.
Bak çok ters bir durum oldu anlıyorum. Ama benim niyetim...
Eylül, umrumda değil. Burak'la ikiniz bir şeyler karıştırıyorsunuz. O herif seni de kendine benzetti değil mi? Oyunlar, yalanlar, planlar, arkadan iş çevirmeler.
Konuşmama izin verecek misin?
İkiniz Burak'la ne tür bir oyun oynuyorsunuz bilmiyorum. Ama sen bu oyuna hemen bir son vereceksin. Bunlara tenezzül etmeyecek kadar gururlu olduğunu düşünmüştüm. Yazık. Benim tanıdığım Eylül'den geriye hiçbir şey kalmamış.
Nasıl olabilir ya? Bir saat önce şurada ne haldeydik? Şimdi ne haldeyiz? Düşünme Selin. Düşünmeyeceğim ben. Düşünme Selin, evet. Düşünme, git yat uyu Selin, düşünme Selin. Evet. Ben en iyisi uyuyayım. Ay yok. Yok, boğazımdaki yumru böyle gitmiyor. Tabii. Yenilir yutulur şey değil. Öyle çiçi gibi suda yaşamam lazım. Oh be çiçi. Bu dünyada sen olmak varmış. Ben gittim deli gibi aşık oldum ya. Dert sahibi oldum, dert. Senin tabii böyle sorunların yok. Aa, hayat sana güzel be. İyiyim böyle. Nasıl? Bana bak kişi. Sakın. Bundan sonra Demir'e yüz vermiyorsun, tamam mı? Bak yüz verdiğini görürsem kalbini kırarım, anladın mı?
Bu sinirli açmaz tabii.
Kilitlemiş. Çok güzel.
Hah. Sırf anahtarın var diye her istediğinde o kapıyı açamazsın. Ben sana kalbimin anahtarını verdim be. Kalbimin anahtarını. İşte ama sen bu kapıdan çıktın, başka kapıya gittin. Bak. Aa. Bir de beni mi takip ettin diye bana atar yapıyor. Bak bak. Atarı bana yapıyor ya.
Neyse. En azından evdesin. İyi. Işıkların yanıyor. Daha uyumamışsın. Serseri. Kapıyı da kilitlemiş. İnatçı keçi.
Kapıyı açmayacağım Demir. Konuşmak istemediğimi söylemiştim.
Dur bir sakin ol Selin. Kapıyı aç demedim ki. İyi misin diye merak ettim.
Değilim. Oldu mu? Ay, hadi kapatıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bir şeyler yedin mi sen?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Hayır, akşam da bir şey yemedin. Yani açken mantıklı düşünemiyorsun ya.
Demir uykumu bölüyorsun.
Yalnız ışıklar açıkken uyuyamazsın Selin.
Yani ben sana Bir dakika ya sen beni görüyor musun ya? Ay yok artık ya. Ne işin var senin orada? Gitsene nereye gideceksen.
Güzel burası. Kahve yapıp gelsene yanıma.
Ya konuşmak istemiyorum dedim. Niye anlamıyorsun ya? İyi geceler.
Konuşmayız o zaman. Otururuz.
Oturmak da istemiyorum.
Uzanırız.
Ya sen ne diyorsun ya? Bunları karıştırmak çok ayıp. Çok ayıp ya, sen gittin be. İsabet olmuş, çok iyi olmuş. İyi ki kalmadın. Hata olacaktı çünkü bak. Çok iyi oldu şimdi. Ben daha çok üzülecektim öyle olsaydı ama bak.
Duymuyorum Selin, duymuyorum. Ara ya da mesaj at. Söyle sevgilim.
Ben senin sevgilin falan değil.
Öylesin. Daha bu gece öptüm.
O da sondu işte. Bitti gitti. Ya sen gitsene. Gitsene, senin bekleyenin vardır, ona git.
Kim ne isterse yapabilir. Umurumda bile değil. Ben seni bekliyorum.
Bekleme. Bundan sonra beni hiç bekleme. Ayrıca uyuyup kalma orada. Üstüne çiğ yağar, donarsın.
Ha, aşk olsun Selin. Hasta olsan bakmayacak mısın bana?
Allah Allah. Ne bakacağım ya? Bakmayacağım. Ben bittim ya. Benim sabrım bitti. Ne yapıyorsan yap bundan sonra. Beni sayma. Ne halin varsa gör.
Tamam sevgilim. Anlaşıldı. Biz bu konuşmaya yarın devam edeceğiz seninle.
Sersem. Akılsız, aptal. Sevmek istemiyorum artık seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.